Şimdi yine aramızda bulunan çok değerli milletvekilimiz, değerli kardeşim Ebubekir Gizligider sizlere hitap edecek. Kendisini dinliyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Çok kıymetli misafirler, Sayın Vekilimiz Gizligider hitaplarında ekranı da kullanacaktır. Lütfen ekranın önünü boşaltalım. Teşekkür ederiz.
Esselamun Aleyküm. Aziz Ürgüp, Allah her birinizden razı olsun. Biliyorum ayın on beşinden beri hemen ardından olayı duyar duymaz yine bu meydandaydınız. Öncelikle her birinize o cesaretiniz için, o vatanperverliğiniz için teşekkür ediyorum. Ve organizasyonda emeğe geçen başta belediye başkanımıza ve diğer ilgililere ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi, şimdi elhamdülillah artık son dört beş gün daha Cumhurbaşkanımız evvelsi gün söyledi. Bu alanlarda olacağız ve bundan sonra inşallah dualarla, birbirimize muhabbetle sarılarak, saflarımızı daha sık ve daha düzgün tutarak inşallah bugünlerin mutluluğunu yaşayacağız. Şimdi konuşmamızda muhakkak onlara da değinmemiz lazım. Bugün Bingöl'de beş şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Rabbim onlarla cennette buluşmayı nasip etsin. Rabbim onların şefaatine bizleri nail eylesin. Oradan açmışken şunu söyleyeyim. Şimdi kırk yıldır biz bu terör belasıyla mücadele ediyorduk. Ve sizlerin ekmeğinizden artırdığınız, dişinizden tırnağınızdan artırdığınız vergilerle uçak alıyorduk, top alıyorduk, tank alıyorduk. Çok şükür artık onları da yapıyoruz elhamdülillah. Ve veriyorduk. Mehmetçiğe veriyorduk. Askerimize veriyorduk. Ama meğerse onlar hep bu P K K'lıların söylediği meğerse gerçekmiş. Dağı taşı bombalayıp bombalayıp geliyorlarmış. Bunu bize mecliste söylüyorlardı, biliyor musunuz? Çok şükür son bir, bir buçuk sene özellikle şehirdeki yapılanmanın çökertilmesi için gerçekten çok başarılı bir mücadele sergilendi. Ama, ama şu çok bizim zorumuza gitti. Çok bizim ağrımıza gitti. Bu memleket ne yazık ki birçok kez bin dokuz yüz altmışta, yetmiş birde muhtıra, seksende on iki Eylül, ardından yirmi sekiz Şubat ve sonuncusu darbeler gördü, darbe girişimleri gördü. Ama hiçbirinde sizin gibi kalbinde imanından başka, elinde hiçbir silah olmayan masum vatandaşına helikopterden, Türk helikopterinden, Türk tankından ateş açan alçakları görmedi. Şimdi bu alçaklar bir bir temizleniyor arkadaşlar. Kardeşlerim, Şimdi o Mehmetçik, o şanlı Mehmetçik, yani Muhammedçik yeniden isminin gereğine dönüyor. Yani Türk subayı, Türk astsubayı şimdi o elbisesini pırıl pırıl ediyor. O mikroplardan inşallah pırıl pırıl olacağız ve temizleneceğiz. Şimdi o alçak, Pensilvanya'daki alçak, emin olun ki bir dolarları okuyup da darbe yapmaya kalkışacak kadar zekasız o alçak böyle bir organizasyonu planlayamaz. Planlayamadı da. Şimdi onların da o ilişkileri birbiri serilecek. Ama utanmadan arlanmadan milletin zekasıyla bizim dimağımızla dalga geçercesine tutmuş açıklama yapmış. Demiş ki vallahi ben değilim. Vallahi ben yapmadım. Ben değilim. Şimdi izninizle ikisi de çok kısa. Birincisi şu görüntü bu işlerden kısa bir süre önce çekildi. Neredeyse her şeyi anlatıyor. Ve ardından bir görüntü daha var. Bunu niye özellikle göstermek istedim? O da şu. Geçmişte bu insanlara tabanı eyvallah ama üstü için söylüyorum, bu alçaklara muhabbet duyan ya da bunlar kardeşim eğitim fedaisiydi, bunlar da bu milletin insanlarıydı diye düşünen varsa veya bunlar yapmamıştır falan diyen varsa o uluslararası çetenin o alçaklar sadece tetikçisiydi. İşte o tetikçilerin neyi planladığını, ağızlarından neler kaçırdığını bir birlikte izleyelim ki hiç kimsenin, hiçbir kardeşimin aklında zerre şüphe kalmasın. Bir bismillah onu bir hep, hep beraber bir izleyelim.
Yani bu çok kolay bir şey bu. Tamam.
Bitirmek derken?
Bu süre çok yakın bir sürede Allah'ın izniyle sona erecek.
Siz, siz bu süreçlerin sona ermesini e, tamamıyla e, ilahi bir e, el tarafından sona erebileceğini mi düşünüyorsunuz?
Bir dakika zaten.
Be, ya, beklenmeyen, hiç beklenmedik bir... E,
Hayır hayır ben şimdi her şeyi evren çeviren Allah.
mutlaka tabii.
Dün, ben dün şimdi, e, hatim okurken yan tarafında şunun mahaline baktığınız zaman bir yaprak bile onların izinsiz yere düşmez diyor. Ya bir yaprak Allah'ın bir yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya?
Olan şeyler tabii kader çizgisinde mutlaka bir sebepler dairesinde tecelli ediyor.
Ha, ha. Evet. Sevgiler dairesi. Allah bu ülke aydınlığa çıkaracak. Türkiye bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ankara'daki manzara şu. Ben profesör olacağıma keşke bir albay olsaymışım mesela. Bu süreçte daha fazla katkım olurdu.
Nasıl, nasıl katkınız olurdu?
E söyledim bitti artık. Yani geri dönmeyeceksin cümlelere.
Evet.
Bir albay olacaktım ben. Tamam mı? Bu ülkeye daha fazla hizmet ederdim şu anda. Bak Güneydoğu şehitler geliyor değil mi? beş yüz yetmişe yaklaştı galiba.
Hı hı.
Bakın şimdi tekrar ediyorum bakın. Bu mübalağa değil. Bu süreç bitti. Arkası toparlanacak. Suç üretmeye çalışıyorlar. Bunu da beceremediler Allah'a şükür. İnsanlar duaların ne faydası oluyorlar diye daha evvel konuşmuştuk. Duaların faydası oluyor bakın. Allah ayaklarını dolandırıyor bu insanların. Mübarek Ramazan ayında Erdoğan geçenlerde dedi ki Ramazan ayında bu yapılır mı dedi. Örgüte sesleniyor. P K K insanları oruç mu tutuyorlar? Müslüman bunu yapar mı dedi. Pekala oruç tutan insanları sahurda alanlar kim? Hayır, bunu yapanlar Müslüman mı acaba? Tabii. Veyahut da P K K'lar Müslüman sayıyor da oruca kalkanlar Müslüman saymıyor mu? Bununla ilgili yazı da yazmış. Ya bu komedi gitmez bakın. Bu iş, bu iş gitmez. Ya gitmeyeceği yüzde yüz de. Gideceği nasıl inanmıyorlar anlamıyorum. Yüzde elli desteği falan. İplemeyin. Bak ben siyaset bilimi profesörüyüm ya.
Bu yüzde elli destek yarın öbür gün hemen tersine dönebilir mi?
Ya alt yazı geçin televizyon kanallarına değil, yarın sokağa çıkma yasağı var diye bakın sokağa çıkıyorlar mı? Bütün darbeler cuma günü oluyor. Hocaların cami avlusu, evleri cami avlusundadır. Namaza bile geçmezler korkularında. Türkiye'de insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Yine üç tane yürekli komünist Taksim Meydanı zorlayacaktır. Bu insanların hakkı ve özgürlüklerinin karşılığında diye. Bir tane sağcı aydın bile çıkmayacaktır yine bakın. Bunu itiraz etmeyecektir. Dolayısıyla sol, sağ kesimde bir tane Ahmet Altan var mı şu anda? Sağ televizyon kanallarında bir tane Fatih Portakal var mı?
Peki bu muhafazakarlığın bu hale gelmesi yani birinin sorumluluğu mu? Yani yoksa temelde bir zihinsel problem mi var?
Ya Allah'a Allah'a inanıyorlar zannediyorduk. Dine tapıyorlarmış meğerse. Tabii burada ne söylüyorum yani? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bunu herhalde insanlar adet yerine gelsin okumuyorlar değil mi? Adam hayvana namaz kıldırmaya kalkacağına adam gibi işin özünü söylesin de biraz ona göre bir şey davransın yani. Senden, sadece sana taparım, senden yardım beklerim diyor. İnsanlar işsiz kalırlarsa eğer aç kalacağız diye korkuyorlar. E ben de iki üç senedir açsızım, e işsizim, hiç aç falan da değilim Allah'a şükür. Yok canım, böyle bir şey yok. Yani bu Müslüman bildiğimiz insanların haham olduğunu, haham bildiğimiz adamların gerçekte gizli Müslüman olduğunu, kameralar önünde namaz kılan âlâ ve insanların hayatları boyunca sakinken bir vakit bile namaz kılmadığını neler görecek insanlar? Tabii neler görecekler? Ahiret çok büyük sürprizlere gebe. Tabii.
Peki
Ya ben yüzde birini biliyorum da bu kadar heyecanlıyım. Ahiret herhalde çok şamatalı olur. Fakat kendi telaşımız olmaz keşke.
İşte bütün bunlar önümüzdeki yakın geleceğe çok e, merak içerisinde olması insanların.
Ya çok rahat olsun. Ya insanlar çok rahat olsun. Bakın, bak rahat olsun. Rehavetli olmasınlar ama rahat olsunlar.
Allah'a güvensinler.
İşte bu da ayrı bir şey değil mi? Yani tamam, tevekkül sonuna kadar tevekkül ama yani tevekkül edip ne yapsın insanlar? Yatsın mı? Bırakalım her şeyi, gelsinler üstün bize ne yapıyorlarsa yapsın.
Her şeyi televizyon ekranlarından söylemek zorunda değiliz. Herkes her şeyi bilmesi gerek.
Dua etsinler dediniz, tamam.
Bu herkesi bağlayan bir şey işte tabii. Bağlasınlar. Yani e, insanlık sahipsiz değil. Bu kadarını söylüyorum ben.
Peki.
Tabii tabii. Yani e, çok güzel günler geliyor ya. Hizmet hareketindeki arkadaşları çok yoğun günler bekliyor.
İnsanlara.
İnsanları ellerinden tutup tutup silah ellerini getirecekler okullara.
Bir de diğerini bir açalım. O da çok kısa. Bu, bu video arkadaşlar bu arada özgürlük zamanı. Soldaki, soldaki bir saniye başlatmayın, başlatmayın.
Şimdi az önce ciddi olarak
Soldaki Samanyolu'nun eski muhabiri, e, sağdaki de Zaman Gazetesi'nin eski yazarı. Özgürlük Zamanı adı altında bunlar internetten bir yayın yapıyor. Muhtemelen Amerika'dan bildiğim kadarıyla. Bu yayın tam da darbe girişiminin olduğu esnada. Bunlar sanıyor ki Recep Tayyip Erdoğan tutuklandı ve gözaltında ve kulaklarına bir şey fısıldıyor ve ondan sonraki şok anı ve ifşaatlara, itiraflara bir dikkat edelim.
e, meydana gelebilecek provokasyonlardan, e, oluşabilecek ciddi endişelerden söz etmiştik. Cumhurbaşkanı'ndan çağrılar geldiği ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı'nın vatandaşı bunu önlemek için e, herkesi sokağa çıkmaya veya bunları engellemek için sokağa dökülmeye davet ettiğine ilişkin iddialar var.
Bu, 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 yani bu bizzat Cumhurbaşkanlığı'nın sitesinden filan gelen bir şey midir?
Şu anda yorumlar şeyde e, Cumhurbaşkanı açıklama mı yapıyor arkadaşlar? Bu, bu, bunlar bizzat söylendi mi? Evet. C N N,
Şimdi Şemsettin Bey, e, vele,
C N N Türk üzerinden açıklama yapmış Cumhurbaşkanı. Oraya bağlanarak vatandaşı işte e, havalimanlarına gidin, meydanlara çıkın, sokaklara çıkın tarzında açıklaması var Cumhurbaşkanı'nın.
Cumhurbaşkanı bir darbe gecesinde Cumhurbaşkanımız ifadesini birkaç defa kullandırttı bana darbe yapanlar. Fakat eğer bu ifade doğruysa sözlerimi geri alıyorum. Yani Cumhurbaşkanı sorumsuz davranıyor. Ee, eli silahlı insanların karşısına e, sivil insanları çıkarmak, geçmişte Suriye'de olduğu gibi, Mısır'da olduğu gibi e, vahim bir hatadır. Bizim insanımız bir e, bırakınız bombayı veya G üç tüfeğinin kurşununa karşı nasıl savunmaya geçeceğini, nasıl siper alacağını e, yerde yatmayı bilmez.
Biz askeri eğitimimizi zaten büyük oranda AK Parti yönetimi döneminde ücretli olarak yapmış bir toplumun evlatlarıyız. Ee, askerin karşısına toplum çıkarılmaz. Askerin karşısına sen öncelikle bir e, pazarlıkla çıkarsın. Böyle bir hata, bu bir hatadır. Ben de buradan çağrıda bulunuyorum halkımıza. Ee, Cumhurbaşkanı içinde bulunduğu hissi durum itibariyle kendi kaderini tehlikeye atmamak için toplumun umumunun kaderini tehlikeye atmak gibi bir hata içerisindedir. Mevcut şartlar içerisinde Cumhurbaşkanı'nın söylemlerinin ve söylediklerinin herhangi bir bağlayıcılığı yoktur. Zaten e, akli melekelerini de koruyabilecek bir durumda olduğunu zannetmiyorum.
Evet kardeşlerim, niye bu iki görüntüyü izlettim biliyor musunuz? Zerre kafasında şüphe olan varsa ki daha başkaları da çıkacak, onu da söyleyeyim size. Herhalde her şey açık değil mi? Ne diyor? Albay olsam daha fazla hizmetim olurdu. Ne diyor? Darbeler cuma günü olur diyor. Başka ne diyor? Bu millet diyor karşı koyamaz ki diyor. Bu millet ne bilsin diyor. Aklı ne ersin? Şimdi elhamdülillah bu tetikçilerin, ağababalarının planladığı bu organizasyondaki rolleri ve adeta kendilerine biçtikleri koçbaşılık vazifesi elhamdülillah püskürtüldü. Elhamdülillah. Bu noktada zerre sorun yok. İki konuyu daha paylaşacağım. Fazla konuşmak niyetinde değildim ama doluyuz. İnanın ki biz de doluyuz. Çok şükür sizlerle hasbihal ederek, sizlerle muhabbet ederek biz de sağlam durmaya devam edeceğiz. Mesele şu. Sizinle birkaç bilgi paylaşacağım. Eğer on beş Temmuz'da bu alçak girişim gerçekleşmiş olsaydı, bunların ümit ettikleri gibi olaydı, neler oluyordu? İngiliz Birliği Kıbrıs'ta, sözde Türkiye'deki İngilizlerin güvenliğini sağlamak amacıyla çıkarma yapacak. İki, on beş Temmuz'un gündüzü, gecesi değil, gündüzünde Amerikan Dışişleri Bakanı ile Putin'in bir görüşmesi söz konusu. Mesele ne biliyor musunuz? İşte Montreux Anlaşması'yla bizim elimizi kolumuzu bağladıkları bizim can damarımız Boğaz var değil mi? Boğaz, İstanbul Boğazı. Oranın güvenliğini sağlamak amacıyla İngiltere ve Amerika'nın liderliğinde NATO üssünü İstanbul'a indirmek. on altı Temmuz itibarıyla. Devam ediyor, bitmiyor. IŞİD tehlikesi ve IŞİD'e Türkiye'den katılanlar olduğu iddiasıyla onları takip etmek amacıyla P Y D dediğimiz o Suriye'deki P K K'nın yan kolu o alçakların Türkiye'ye girmesi. Devam ediyor, bitmiyor. Malatya'da da denediler o günlerde. Çok şükür milletin rağbeti olmadı. Alevi kardeşlerimizin evlerine kırmızı çarpı işaretleriyle sözde İşaretler konduğu ve belki de birkaç Alevi kardeşimizin öldürülmesi ve onun ardından sokak olayları. Bitmedi. O gece uçmaya kalkışıyorlar oralarda da. O alçak terörist başı Apo'nun kaldığı adanın bombalanması ve bir yandan da Güneydoğu'nun alevlenmesi. Anlatabiliyor muyum? Resmen iç savaş, resmen işgal, resmen Suriye'den daha beter bir duruma gelmek üzereyken Allah uzun ömür versin. Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? Başkomutan tek cümleyle bitirdi. Ben buradayım dedi. Güvendeyim. Tam o dakikalardaki tepkilerini gördünüz değil mi? Bir anda ne yapacağını şaşıyor. Çünkü onlar sanıyor ki tutuklandı. Tutuklandı. Tutuklayacaklar ve onun o görüntüsünü servis edecekler ve bir anda özellikle AK Parti tabanının ama toplamda tüm milletin moralini yerle bir edecekler. Ama başkomutan çıktı. Haydi meydanlara dedi. Şimdi vatana sahip çıkma zamanı. Haydi meydanlara. Millet, millet gül bahçesine girer gibi, cennete koşar gibi o tanklara koştu. Şuradan ateş açılıyor. Eğiliyor, tekrar kalkıyor gidiyor. Sen bu milleti yenemezsin. Sen bu milleti yenemezsin. Şimdi çok güzel görüntüler, çok güzel görüntüler dolaşıyor internette. Rütbeleri sayıyor. İşte efendime söyleyeyim onbaşı, e, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay, genelkurmay başkanı, her neyse hepsini sayıyor. Son bir rütbe var. Mavi mestureli bir teyze, elinde bir değnek. Biliyorsunuz değil mi o görüntüyü? Karşıda tank. Şu an en büyük rütbe sizin. En büyük rütbeyi siz, hepimiz, tüm Türk milleti Gazi unvanıyla on beş Temmuz gecesi aldık. İnşallah, inşallah, İnşallah şimdi hepimize çok önemli bir görev düşüyor. Dedik ya, Türk subayının üniformasından, Türk astsubayının üniformasından o pislikleri def edip tertemiz edeceğiz inşallah. Yeniden Mehmetçik, yeniden Muhammedçik olacak. Şimdi onlara sahip çıkma zamanı. Asla askerimize, asla milli askerimize, o Mehmetçiğe şimdi laf söyletmeyeceğiz. Çünkü o pisliklerden arınıyoruz. Aynı şekilde polisimize. Onlar bizim göz bebeğimiz. O gün gerçekten o astsubayı unutabilir miyiz Niğdeli hemşerimizi Ömer Halis Demir'i? Unutamayız değil mi? Allah razı olsun ondan. Ölüme gideceğini bile bile, şehit olacağını bile bile sıktı hainin kafasına ve belki o an çok önemli bir görevi ifa etti. Sen şu milletle nasıl baş edeceksin? Bugünkü haber.
Akıncılar üstünden uçaklar, jetler kalkmasın diye balya balya samanlarını getirdi amcam, orada yaktı. Sonra diğer amcam da kenarındaki tarlalarını yaktı. Tüm yıl boyunca gözünü diktiği o tarlalarını yaktı. Elhamdülillah buraya kadar hepsi güzel. Ama şu en güzeli. Tarım Bakanlığı yetkilileri gidiyor. Devlet olarak ne zararın varsa fazlasıyla karşılayalım. Cevap ne biliyor musunuz? Ben bunu senin için yapmadım diyor. Bu vatanım için yaptım diyor. Sen bu milleti yenemeyeceksin. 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 O bunamış ihtiyar, o bunamış ihtiyar, o aklı artık uçmuş gitmiş ihtiyar, bir dolarları okumakla sen bu milleti yenemeyeceksin. Ya da şu çocuğu yenemeyeceksin. Beş yaşında çocuk sizin gibi vatan nöbetine gidiyor. Oyuncak kamyonu ona ip bağlamış, getiriyor arkasından, ona da Türk bayrağını takmış. Sen bu milleti o yüzden yenemeyeceksin. İnşallah ben inanıyorum ki, ben inanıyorum ki bu yaşadıklarımız çok büyük bir doğumun sancılarıdır. Ve ben inanıyorum ki, bakın burada şunu da söyleyeyim. Bugün burada ben sadece AK Parti milletvekili olarak konuşmuyorum. Nevşehir'in Cumhuriyet Halk Partili milletvekili, Milliyetçi Hareket Partili milletvekili olarak da konuşuyorum. İnşallah, inşallah bu yaşadıklarımız, bakın Reis Cumhurbaşkanımız çok harika bir davranış gösterdi ve dedi ki bana yönelmiş bütün isnatlara, olabilir siyasi saiklerle yönetilmiş bütün hakaretleri affettim dedi. Benden yana hakkınız helal dedi. Ve pazar günkü o büyük dev mitingimizde de bugün itibariyle muhalefet partisi liderlerini davet etti. Yani şunu diyoruz arkadaşlar, şu al bayrak hepimize yeter. Bunun gölgesi hepimize yeter. yüz elli yıl önce hangi parti vardı? yüz elli yıl önce kim sağcıydı? yüz elli yıl önce kim solcuydu? yüz elli yıl önce kim Aleviydi, kim Sünniydi? yüz elli yıl önce hepimiz İslam milletinin unsurlarıydık. Ve yeniden inşallah ona döneceğiz. Ve yeniden inşallah o şanlı İslam sancağının son bayraktarı bu millet kaldığı yerden ayağa kalkacak. Bizlerin duasıyla hep beraber olarak şimdi safları daha sık ve düzgün tutacağız. O yüzden ben inanıyorum, ben inanıyorum ki bu milletin yaşadığı bu ağır sıkıntı çok daha büyük bir kalkışmaya, çok daha büyük bir dirilişe inşallah hep beraber şahit olacağız. Ve dünya ne dedi biliyor musunuz? Ben gerçekten yani gözyaşlarımı tutamadım. Gerçekten her birimiz duygulandık. Ertesi günün haberleri, İngiliz, Fransız basını diyor ki Türkler anlam veremediğimiz bir şekilde kurşuna doğru koşuyorlar.
Öbürü diyor ki Türkler birbirine nöbet, de, nöbet devrediyor. Devreden yerine geçene diyor ki, geçene diyor ki bir sıkıntı olursa haber ver geleyim. Sıkıntıdan kastı da uçak, füze ya da tank diyor. Sen bu milleti yenemeyeceksin. Allah'ın izniyle. Hiç kimse yenemeyecek. Yeter ki, yeter ki biz, yeter ki biz bize yüz elli yıl önce unutturulan, yüz yıl önce unutturulan Allah'ın bize emrettiği o günlere geri dönelim. Yeter ki biz ona dönelim. Hilal ve yıldız. Hilal Allah lafzını ifade eder arkadaşlar. O yüzden neredeyse bütün İslam ülkelerinin bayrağında görürsünüz. Şekli farklıdır, arkasındaki fon farklıdır ya da yanına başka eklentiler konmuştur. Yıldız Muhammed lafzını ifade eder. İki sebeple. Bir, Allah ve Muhammed. İki, Müslümanların son başkenti olan İstanbul'un bulunduğu o kutlu imparatorluğumuzun bayrağı olduğu için. İnşallah Rabbim o günlere bizi geri döndürecek. Ben inanıyorum, ben inanıyorum. Yeter ki inanalım. Yoksa eğer inanmasak o on beş Temmuz'un üstesinden gelemezdik. Yoksa eğer inanmasak, yoksa eğer inanmasak o teyzeler elinde değnekle tanka yürümezdi. Yoksa eğer inanmasak o gençler biri vuruluyor öbürü kalkıyor, biri vuruluyor öbürü kalkıyor. Aynen Çanakkale'de olduğu gibi. Çanakkale'yi bugün yaşıyoruz. Çok daha ağırını bugün yaşıyoruz. Ama inşallah nasıl defettiysek doksan yıl önce, şimdi çok daha azizini hep beraber yaptık. Yeter ki biz reisin reisliğinde, onun emri altında, kim hangi partiden olursa olsun, zamanı geldiğinde sandıkta millet biz veririz. Bizi beğenir, bizi seçer, öbürünü beğenir, öbürünü seçer. Bu baş tacı. Ama bir daha okunmuş dolarlarla, tanklarla, toplarla, tüfeklerle sizin iradenizi asla yere indirmeyeceğiz. Biz bunun sözünü size veriyoruz. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Hakkınızı helal olun, helal edin. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Evet, sayın vekillerim, çok değerli misafirler. Lütfen bir bugünün anısına geçerli olmak üzere bir fotoğraf almak istiyorum. Sayın vekillerim buyurun. Başkanım buyurun.
Evet, sayın vekillerimize, sayın başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet Ürgüp, on yedi Gündür olduğu gibi aynı coşkuyla haydi meydana, haydi meydana, aynı dik duruşumuzla haydi meydana. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen gider.